Kuralları hiçe sayıp jandarmanın dur ihtarına uymayan küçük yaşlı motosiklet sürücüleri yakalandı. Utanmadılar, jandarma ceza yazarken pişkinlik yaptılar.
Adama işini mi öğretiyorsunuz oğlum? Adamların kaçıncı motor bağlayışı?
Oğlum bize attığında video 5 dakika.
Şuraya bir imza at.
Ceza makbuzlarını imzalarken neşesinden bir şey kaybetmediği gözlenen A.C, "Yaptıklarımdan pişman değilim." derken yanındaki arkadaşı ise "Aklımız hala yapamadıklarımızda." diye konuştu.
Abartı egzozdan polisin üstüne motor sürmekten pişman değilim.
Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda diyor.
Bak nasıl bir
Bu sözler akıllara 8 yıl önce Adana'da tutuklanan iki şahsın sözlerini getirdi.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Pişkinlik yapan 4 motosiklet sürücüsüne 220 bin lira para cezası kesilirken bir motosiklet trafikten men edildi.
Tescilli aracı plakası kullanmak, abartı egzoz tamam.
Abartı egzozdan polisin üstüne motor sürmekten pişman değilim.
Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda diyor.
Bak nasıl bir.